Bugün size tıbbın en zor bulmacalarından birinden söz edeceğim: Alzheimer hastalığı. Hafızanın yavaş yavaş sönmesi, kişinin kimliğinin ve günlük yeteneklerinin kaybolması. Bu milyonlarca aileyi derinden etkiliyor. Son yıllarda Alzheimer tedavisi için birçok yaklaşım denendi ama beynin doğal kan-beyin bariyeri çoğu ilacı engelledi. Bu bariyer vücudun bir yan koruyucu mekanizmasıdır ama aynı zamanda beynin içine ilaç sokmayı zorlaştırır. İşte burada bilim biraz doğadan ilham alıyor. Deve, lama ve alpaka gibi hayvanların bağışıklık sistemleri insanınkinden farklı antikorlar üretiyor. Bunlara nanobody diyoruz. Normal antikorlardan çok daha küçük, yaklaşık onda biri boyutunda protein yapıları. Bu küçüklük onların kan-beyin bariyerini daha kolay aşabilmesini sağlar. Araştırmacılar bu nanobody moleküllerinin beta amiloid ve tau gibi Alzheimer'a özgü toksik proteinleri hedef alıp nötralize edebilecek potansiyele sahip olabileceğini söylüyorlar. Klasik antikorların beyne ulaşması zor olduğundan nanobody'ler bu engeli aşarak daha etkili ve yan etkisi daha düşük tedaviler sunabilir. Burada önemli olan şudur, bu bir deve kanı mucizesi değildir. Bu, laboratuvar ortamında tasarlanmış özel proteinler üzerine yapılan bilimsel bir yaklaşımdır. Henüz insanlar üzerinde geniş klinik çalışmalarla kanıtlanmış bir tedavi yok. Ancak hayvan modellerinde ve öncü araştırmalarda beyin dokusuna ulaşma ve hastalıkla ilişkili molekülleri hedefleme açısından büyük bir adım olduğu görülüyor. Bu gelişme Alzheimer tedavisi alanında yeni bir terapötik sınıfın açılabileceğini gösteriyor. Küçük, beyne kolay giren ve spesifik hedeflere yönlendirilebilen biyolojik moleküller. Özetle şunu söyleyeyim. Doğadaki en sıra dışı bağışıklık sistemlerinden birinin sırları Alzheimer gibi zor bir hastalığın tedavisinde bilimsel olarak yeni kapılar aralayabilir.